Fotoğraflar artık bu New York Times Medya meydanı. Ben bir gireyim öyle göstereyim ya. Ben niye yayın başlarında konuşmuyorum? Nerede nerede nerede? Buradan. Nimo TV'de hatta paylaşmış. Hani çok soranlar vardı. Göstereyim. Artık kimse sormaz. Şöyle. Bir tutalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Ersin Yekin New York Times Square'da bulunan Nasdaq ekranında desteklerimize Nimo Superstar etkinliğinde birinci olan Ersin Yekin meşhur Nasdaq ekranında fotoğrafı sergileyen ilk Türk yayıncı oldu. Bizi gururlandırdığın için teşekkür ederiz Ersin. Demek her zaman ya. Her zaman. <laughs> Ama buna çok kilitlenmiştik bu etkinliği hatırlarsanız. Uğraşmıştık yani. Hepinize de çok teşekkür ederim yani. Sayenizde zaten. Bayağı arkadaşlar Instagram'dan çok fazla böyle mesaj geldi, etiketler falan. Herkes çok gururlanmış. Bu da beni çok mutlu etti tabii. Hani bir şeyler yapmışız demek yani görülmüş. Güzel bir başarı kaydettik. İyidir ya. Şurada da resmimiz olsun değil mi? Ya kameraman arkadaş canlısını da yolladı. Normal videolu halinde gönderdi de hiç sağa sola çevirme yapmamışlar, böyle birazcık etrafı çekselerdi ya. Hani ne bileyim bir şeyler olmaz mıydı orada ya? <laughs> Şey diyormuş abi bu Ersin Yekin değil mi ya? One Man Squad. <laughs> Arkadaşlar şu kısımlarda bir Fury evi yapmayı düşünüyorum. Resmin hemen solunda. Hani bir rush durumu söz konusu olduğunda şurada resmimiz olsun. Şurada da bir Fury evi. Fury meydanı yapmamız yok mu oranın adını? Nasdaq ekranı. Bakayım bu meydanın adını bir değiştirelim ya. Farklı bir hal alabilir aslında. Burada omuzlarım düşmüş, yıkılmış gibi gözüküyorum. Ekranın kavisliğinden dolayı arkadaşlar. Yoksa geniş omuzlar olması lazım. Sporcu adamız inşallah. Spor dedim de. Şu planlar var idi yani bir eve geçme planı falan. Ona da yavaş yavaş yaklaşıyoruz.